Elbisemizi değiştirelim. Üç, iki, bir. Oldu. İkiz olduk. Ece bizim daha sihirli ders almamız lazım. Gel kralımızın yanına gidelim. Olur. Selamlar kralım.
Selamlar kralım.
Kral Sardis, biz sizden sihir dersi almaya geldik.
Ayağa kalkabilirsiniz, sorun yok.
Teşekkürler kralım.
Sihirliği size veriyorum.
Gidelim.
Beni de bekleyin, ben de sizle geleceğim.
Olur. Kralım, olur kralım.
Ben uçamıyorum, siz benim kolumdan tutarsınız.
Hadi uçalım. Gidelim de ön gözlerini alalım. Oha çok iyi fikir. Hadi kralım gelin biz bizim evimize götürelim seni.
Hoş geldiniz Eda Hanım.
Ben kahvemi istiyorum.
Hemen getiriyorum.
Hemen getiriyorum.
Sonya hemen getir.
Zehirli olsun bir tane. Tamam. Ece Hanım kahveniz bir sekiz kahve.
Hangisi zehirli?
Kahve.
İşte planımız işe yaradı.
Evet. Bunu hemen anlatmalıyım.
Ah. Sonya nerede? Hemen gidelim.
Lazım krallara.
Sonya gel. Gel buraya. Ne yaptığını sanıyorsun? İşten kovuldun.
Gerçekten çok özür dilerim.
Ama bir şartın var.
Şart ne?
Eğer kimseye anlatmazsan seni işte devam ettireceğiz.
Tamam, söz anlatmayacağım.
Şimdi kral Sades'i hemen toplardan sonra orada bizi bekle.